Evet efendim, selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Ben yine sorularla devam edeceğim. Bana sürekli şunu soruyorlar. Melek hocam, bu yaptığınız hipnomeditasyon uygulamaları dinimizce caiz midir, değil midir? Dinimize zarar verir mi? Bizim dinimizi bozmak için mi yapılmış, önerilmiş şeylerdir diye sürekli soruyorlar. Şimdi lütfen beni çok dikkatli dinleyin Allah aşkına. Bu konuyu çok detaylı bir şekilde bütün ayrıntılarıyla inceleyerek ve bilimsel bir şekilde anlatacağım ve bir seri sunacağım size. Ondan sonra siz kendiniz karar verin. Ve lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun, takipte kalın ve like atın. Bu çok önemli. Bildirimleri açın. Kafalardaki tüm soruların cevaplarını vermiş olacağım inşallah. Şimdi ilk önce hipnomeditasyon adı altında kanalımızda verdiğimiz tüm uygulamalar literatürdeki klasik bilimsel hipnoz uygulamalarıdır. Fakat Avrupa'da bu alanlardaki kanunlarda bir takım farklılıklar olabiliyor. Yaptığım bu bilimsel işi riske atmamak için yine literatürde var olan hipnomeditasyon kavramıyla verdim. Amacım burada tamamen insanlığa hizmettir ve hiçbir şüpheniz olmasın bu konuda lütfen. Bundan emin olabilirsiniz. Zira bunları daha önceden danışanlarım, hocam biz bu hipnozları paket halinde kaç para istiyorsanız satın almak istiyoruz. Evde de istediğimiz her zaman uygulayabilmek için. Çünkü bunlar bizi çok muhteşem güzel etkiliyor. Bu uygulamalarla böyle kuş gibi hafifliyoruz. Bütün sıkıntılarımız buharlaşıp uçup gidiyor. Ruhumuz tonlarca yükten ve tüm ağırlıklarından kurtuluyor diyorlardı. Ve ben de onlara diyordum ki zaten burada bu hafta ne aldıysanız bu haftanın içinde onları kendi kendinize tekrar ederek self hipnozlar çalışmalısınız ki her geçen gün trans derinliğiniz artsın deyip ev ödevi olarak veriyordum. Şimdi ise her türlü imkan artık ücretsiz elinizde. O zaman bunların satışını istememiştim. Çünkü bunlarda benim çok büyük emeklerim var. Bunu her yerde başkaları kopyalayabilir. Bu benim çok özgün bir çalışmam. Siz trans derinliğinizin artması için self hipnoz çalışmaya devam edin lütfen diyordum. Fakat daha sonralarda Türkiye'den gelen çok acı bir haber üzerine Hocam, Türkiye'de 15-20 genç intihar etti ve intiharı düşünen çok genç var, ne yapmalıyız, bize dua edin, bize yardım edin deyince, evet, kavli duayı çok yapıyorum zaten. Fakat artık kavli dua ile birlikte fiili dua etmek gerekiyor dedim ve YouTube yayınlarına başladım. O gün bugündür binlerce insan yazdı. Allah razı olsun, sizin videolarınızla biz depresyonlarımızı, obsesyonlarımızı, fobilerimizi, uykusuzluklarımızı çözdük. Hayata bakış açımız değişti. Kimliğimizi, kişiliğimizi yapılandırdık. İbadet hayatımız rayına oturdu. Maneviyatımızı geliştirdik. İnsan ilişkilerimiz düzeldi ve çok şey öğrendik, çok şükür dediler. Hatta bir izleyicimiz de daha önce çok ünlü kişilere çok ciddi terapi ücretleri ödeyerek servet harcadık ama çözüm bulamamıştık. Sizin videolarınızla biz pek çok sorunlarımızı çözdük ve her boyutta çok faydasını gördük. Allah ebeden razı olsun sizden ve sizi yetiştirenlerden diyerek bana yazdılar. YouTube'un altından yazdılar, Instagram özelden yazdılar, mailden yazıyorlar. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, ben size hipnoz nedir, ne değildir biraz ondan söz etmek istiyorum. Şu anda benim sesimi duyuyorsunuz. Telkinlerim size ulaşıyor. Yani temsili olarak göstermek gerekirse şu kağıdın üzerinde gösterelim. Şimdi şöyle bakın. Kağıdın bu ucunda uyanıklık durumu olsun. Yani burası beta. Yani şu anda telkinlerim size geliyor. Uyanıksınız. Zihin açık. Korteks açık. Telkinler size ulaşıyor. Bilinç yerinde. Şu anda beynimiz beta dalgası yayınlıyor. Şimdi kağıdın diğer ucu da derin uyku olsun. Derin uykuda beynimiz delta ritmi yayınlıyor. Yani korteks kapalı, bilinç kapalı ama bilinçaltı açık. Telkinler size ulaşıyor uyku sırasında bile. Ama siz duymuyorsunuz. Tam anlamıyla böyle horul horul uyuduğunuz aşama. Hani artık davul çalsanız da duymaz denilen aşama. İşte bu durumda beyin sürekli delta ritmi yayınlar. Şimdi bu iki ritim arasında, yani beta ile delta arasında tam ortada kalan nokta, bakın ne ritmi?
Burası alfa ritmi. Alfa ritmi sakin uyanıklık konumudur. Yani hipnoz anıdır ya da meditatif durumlardaki andır. Yani tam anlamıyla gevşediğimiz, rahatladığımız an. Zihin açık, korteks açık, telkinler size ulaşıyor. Derin uykudayken delta ritminin olduğunu gözlemliyor bilim adamları ve bunu laboratuvar ortamında bu çalışmayı yapıyoruz biz ve nasıl yapıyoruz? Mesela danışanın beynine ve bedenine elektrotları bağlayıp bilgisayar ekranına yansıtarak onun her türlü EEG'sini, yani elektroensefalogramını, yani beyin dalgalarını, EKG'sini, elektrokardiyogramını, yani kalp ritmini, EMG'sini, elektromiyogramını, yani kas durumlarını ve daha pek çok özelliklerini alabiliyoruz. Hipnoz anında, trans anında, ergenlerde ve yetişkinlerde tam anlamıyla beyninde alfa ritminin hakim olduğunu gözlemliyoruz. Hafif transta alfa kendini gösteriyor. Şimdi bakın, hafif transta alfa gösterdi kendine. Şimdi trans arttıkça, orta transa ilerledikçe, alfa ritmi gittikçe yoğunlaşmaya başlıyor ve derin transta alfalar daha da derinleşiyor. Böyle artık sıklıkla ekranda tamamen derinleşen bir alfa ritmi görünüyor. Evet, şimdi hafif trans, orta trans, derin trans. Uykuya doğru ilerliyorsunuz bakın. Bu arada çocuklarda trans anında alfadan çok teta dalgaları gözlemleniyor. Alfa ve teta tamamen gevşeme fazı. Beta'da yapamadıklarımızı bu alfa ve teta fazında gerçekleştirebiliyoruz. O yüzden bu iki faz çok kıymetli ve ayrıca çocuklar çok çabuk hipnotize oluyorlar. Negatifleri çok çabuk boşaltıyorlar. Çünkü beyin kıvrımlarındaki travmatik, episodik anılar çok azdır. Çok çabuk rahatlarlar. Ben ergen ve yetişkin danışanlarıma ve sizlere burada şunu hatırlatıyorum. Hipnoz anında beyin derin trans fazında devam etsin. Bakın şu derinleşen trans fazında devam etsin. Telkinleri takip edin. Telkinler doğrultusunda düşünüp hissedin. Derin uykuya tamamen, şu delta ritmine tamamen geçmemenizi istiyorum. Yani şu noktaya kadar derin trans. Buradan öteye derin uyku telkinleri veriliverse beyin hemen alfadan deltaya dönüveriyor.
Hemen telkinlerden kopuyorsunuz o durumda. Derin uyku fazına geçiyorsunuz. Ben hani sizin telkinlerden kopmanızı istemiyorum. YouTube'da videolarda bunu kendiniz sakin uyanıklık ritminde bilinçli bir şekilde takip ederek yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve lütfen o hipnoz videolarının çok kıymetini bilin yani. Zamanında hiç kimseyle paylaşmadığım o şeyleri artık şimdi insanlar kendilerini tedavi edebilsinler diye ücretsiz paylaşıyorum. Evet. Peki şimdi delta'da telkinlerden koparsanız ne olur? Hiç kötü bir şey olmaz. İlk önce onu söyleyeyim. Derin uykuda da bilinçaltı telkinlere açık olduğu için, yani delta'da da açık, tüm negatifleri bırakıyoruz zaten. Ama kendi kendinize böyle self hipnoz yapabilmek için telkinleri hatırlayabilirsiniz diye kopmadan takip edin diyorum. Şimdi gerçi hatırlamasanız da elinizde hipnozlar var, YouTube var. Artık tekrar tekrar hani onları dinleyerek bilinçaltını boşaltabilirsiniz. Ama bilinçli farkındalıkla takip edin. Yani telkinler doğrultusunda düşünüp hissedin. Sakin uyanıklık ritminde yoğunlaşan alfa modunda devam edin, takip edin derim. Şimdi hipnozda ne oluyor? İlk 10-15 dakikaya yakın telkinler sürekli bedeninizi gevşetmeye ve ağırlaştırmaya, külçeleştirmeye, keçeleştirmeye, iyice ağırlaştırmaya, uyuşturmaya dönük telkinler geliyor. Eğer beden ne kadar çok ağırlaşırsa, uyuşursa, külçeleşir ve keçeleşirse beyin o kadar çok trans derinliğini artırıyor. Yani derin uyku halindeyken bir düşünün insanın görüntüsünü. İnsanın bedeni ceset gibi oluyor ya. Yani hiçbir tarafı kımıldamaz, ağırlaşır, ceset haline alır ya. İşte hipnozdayken beden bu konumda, ceset gibi. Beden tamamen delta ritminde ama zihin yoğunlaşan alfa ritminde o telkinleri duyuyor, algılıyor ve telkinler doğrultusunda düşünüyor ve hissediyorsunuz. Telkinleri baştan sona takip ediyorsunuz. Hipnozda birinci önemli olan nokta işte bu. Vücudun fizyolojik değişimleri, ağırlıkları, uyuşmaları, külçeleşmeleri iyice hissetmesi. Beden bunları ne kadar çok hisseder, ne kadar çok algılarsa zihin alfa ritminde yoğunlaşıyor demektir. Zihin gittikçe yoğunlaşıyor ve trans derinliği artıyor demektir. Peki bu ne demektir? Bu da bilinçaltının açık olduğu döneme daha fazla gidilebiliyor ve oraya ulaşılıyor ve telkinler oraya nakşediliyor, bırakılıyor demektir. Birinci önemli nokta telkinler doğrultusunda düşünüp hissedeceğiz ve bedenimiz iyice o telkinleri alacak, uyuşacak, külçeleşecek ve keçeleşecek. Evet, İkinci önemli nokta zihnen yapacağımız şeyler. Şimdi şöyle bir A4 kağıdı düşünün. Elimdeki kağıt gibi ben bunun ortasına siyah bir nokta koymuşum. Etrafını da siyah ve beyaz dairelerle çevirmişim. Ben bunu bilgisayardan çıkardım. Ve hipnoz odamda karşı duvara astım. Karşısında rahat bir koltuk var. Hipnoz koltuğuna uzanıyoruz. İyice yerleşiyoruz. Siz de evinizde sırtınızı bir yastıkla destekleyerek pozisyonunuzu alın. Ve ortadaki siyah noktaya derin bir şekilde bakmaya başlıyoruz. İyice derin bir bakışla bakıyoruz. İşte o noktada sabit nazarlarla derin bir bakışla bakarken görüntüyü iyice bulanık hale getiriyoruz. Yani aynı üç boyutlu resimlere bakarkenki gibi. O şekilde bakıyoruz. Derinleştikçe bakışlarımız görüntü iyice bulanık hale geliyor. Ve iyice bulanıklaşıyor, sanki daireler dönüyormuşçasına, hareket ediyormuşçasına görünüyor. Ve gözlerimizden o siyah noktaya oluk oluk ışık tayfları, ışık hüzmeleri, ışık demetleri gönderiyoruz. Böyle sağa sola yansıyan o ışık tayflarını görebiliyorsunuz. Bu tamamen göz retinasının yaptığı bir olay. Büyüyle, sihirle alakası yok. Hipnoz tamamen %100 matematiksel bir olay. Onun için göz tamamen bunları algılayabiliyor ve hissedebiliyorsunuz. Sonra göz kapaklarınızın üzerine telkinler geliyor. 1, 2, 3 deyince göz kapaklarınızı gittikçe ağırlaştırarak 3 deyince kapatıyorsunuz. Gözleriniz tam anlamıyla kapanıyor ve onları kenetliyorsunuz. Ve bütün bedeninizi gevşek ve serbest bırakıyorsunuz. Kendinizi telkinin akışına bırakıyorsunuz. Telkinler doğrultusunda düşünüp telkinler doğrultusunda hissediyorsunuz. Ve ruhunuz sanki bedenden süzülüp çıkıyormuşçasına o güzel alemlerin içine giriyorsunuz. Çok güzel yerlere gideceksiniz. Telkinlerle orada çizilen ana temayı ve tabloyu beyninizde oluşturuyorsunuz. Beyninizde o tablonun içine giriyor, yaşıyor ve hissediyorsunuz. Evet, görsel imajinasyonu çok canlı bir şekilde yaşamaya çalışalım hipnoz anında. Kendimizi iyice telkinlere verelim. Çok canlı bir şekilde imajinasyonu beynimizde canlandırarak hissedelim. Kendimizi baştan sona telkinlerin akışına bırakalım. Hiçbir şekilde kopmayalım. Bedenimiz tamamen ağırlıkları alsın, hissetsin. Zihnimiz tamamen verilen telkinler doğrultusunda o güzel imajinasyonları iyice oluştursun, yaşasın ve hissetsin. Duygu ve hissiyatımızla, her şeyimizle bunu yaşayalım. Baştan sona kendimizi verelim ve kopmayalım. Telkinler doğrultusunda düşünüp hissedelim.
Evet, şimdi ChatGPT'ye şöyle bir soru sordum. Beyindeki alfa ve teta dalgalarını göz önüne alarak hipnoz ve meditasyon arasındaki farkı bana söyler misin dedim. O da dedi ki her zaman alfa ve teta beyin dalgaları genellikle zihinsel rahatlama, derin odaklanma ve iç huzur haliyle ilişkilidir. Hem hipnoz hem de meditasyon sırasında alfa, teta beyin dalgaları genellikle artar. Ancak hipnoz ve meditasyon farklı amaçlar taşıdığı için beyin dalgalarının etkisi ve yoğunluğu değişebiliyor. Hipnozun amacı bireyin bilinçaltına daha derin bir şekilde erişmektir. Bu nedenle hipnoz sırasında alfa ve teta beyin dalgaları daha yoğun bir şekilde gözlenebilir. Meditasyonda ise daha çok farkındalık ve iç huzur odaklı olduğu için alfa ve teta beyin dalgaları genellikle daha hafif bir yoğunlukta görülür. Ancak yine de kişi derinleştikçe artabilir. Yani beyin dalgalarıyla ilgili olarak her iki durumda da kişiden kişiye farklılıklar olabilir. Her bireyin beyin aktivitesi ve beyin deneyimleri farklıdır. Bu nedenle hipnoz ve meditasyonun beyin dalgaları üzerindeki etkileri kişiden kişiye değişebilir dedi ve gerçekten çok doğru bilgiler verdi. Ve ben yine sordum. Hipnoz ve meditasyon arasındaki farklar nelerdir dedim. Ben burada adeta ChatGPT'yi sınıyorum, yorduyorum. Bakalım nasıl cevaplar verecek. Ben bu cevapların hepsini biliyorum. O da evet bazı farklılıklar vardır dedi ve yazmaya başladı. 1. Hipnozdaki amaç insanın bilinçaltına ulaşarak inatçı, katı, negatif düşüncelerini ve davranışlarını kendi isteğiyle değiştirmeyi hedeflerken meditasyon daha çok zihinsel odaklanma, farkındalık ve iç huzur geliştirmeyi amaçlar. İkincisi, hipnoz bir hipnoterapist veya bir uzman psikolog veya bir uzman tarafından yönlendirilerek yapılır ve kendini tamamen telkinlere bırakması istenir. Meditasyon ise bireyin kendi kendine uyguladığı bir yöntemdir dedi. Ve ben burada ilave edeyim. Birey kendi kendine derin nefesler alarak, gözlerini kapatıp içe dönerek ve yine imajinasyonlar yaparak beynindeki alfa fazında derinleşerek içindeki özle buluşmaya çalışır. Bu arada son zamanlarda bazı yönlendirmeli meditasyon uygulamaları da var. Bunu da söyleyeyim. Yani biliyorsunuz çok meditasyon uygulamaları mevcut. Üçüncü olarak da hipnoz derin bir trans durumu oluşturmayı hedefler dedi özellikle. Ve bireyi genellikle daha yoğun bir bilinç değişikliği deneyimine sokar. Meditasyon ise daha hafif bir farkındalık durumunda gerçekleşir ve bireyin zihni sakinleşirken bilincinin açık kalmasını sağlar dedi.
Evet, çok doğru bilgiler verdi. Yani gördüğünüz üzere hipnozda, meditasyon da beynimizde var olan alfa, beta, teta, delta gibi bütün beynimizin salgılamış olduğu tüm dalgalar üzerine yapılan bilimsel bir çalışmadır. Yani bunların hiçbirinin dinin emir ve yasaklarıyla ilgisi, alakası yoktur. Ve bunlar din değildir. Dini bir fetva vererek de bunların uygulanması günahtır, yasaktır denebilecek bir tarafı ve bir zararı yoktur. Bu bir tedavi usulüdür. Yani beynin sakin uyanıklık ritmini kullanmaktır. Beynimizdeki bu ritimlerin çok büyük faydaları vardır. Bilinç altında biriken tüm negatif enerji blokajlarını, negatif enerjinin yüklerinin hepsinin boşaltılmasını sağlar. Özgüveni, irade gücünü geliştirir, yaşam sevincini artırır, ruhsal sağaltımı sağlar. Daha detaylı bilimsel faydalarını da değineceğim. Tekrarlıyorum. Bu uygulamaların hiçbirisi din değildir, dini ritüel de değildir. Hiçbirisi dinimizdeki namaz yerine de geçmez. Ben namazımı bırakıp meditasyon yaparak veya kendimi hipnoza alarak farz olan namazın mesuliyetinden kendimi kurtarmış olmuyorum. Ve olmam ve olamam. Ben namaz yerine meditasyon yapıyorum artık diyorsa bir kişi, hala namazın Allah katında ne kadar ulvi, yüce, mualla bir yeri olduğunu kavramamış demektir. Allah'a yakınlığın en büyük nişanesi olan ve Peygamber Efendimizin gözümün nuru dediği, ömrü boyunca asla bırakmadığı, vefat edeceği son anında bile namazı Ebu Bekir kıldırsın diyerek namazın ehemmiyetine ne kadar önem verdiği aşikardır. Biliyorsunuz Miraç'ta Peygamber Efendimiz Hazreti Cebrail ile birlikte Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da Cenab-ı Hakk'ın katına yükseldi. Ve Cebrail'in ben buradan öteye geçemem, yanarım ya Resulallah, sen devam edebilirsin dediği o Sidretül Münteha'dan daha da yüksek makamlara yükseldi ve Miraç gecesi Cenab-ı Hak'la yüz yüze görüştü ve namaz bu gecede farz kılındı. Ve yine o gece Bakara suresinin son ayetleri olan Âmener Rasulü hediye edildi. Oradan döndükten sonra da Efendimiz tüm insanlığa namaz müminin miracıdır diyerek insanı Rabbinin katına yükselten en büyük merdivenin miracın namaz olduğu gerçeğini açıkladı. Namazımız bizi özümüzle, Rabbimizle buluşturan, bütünleştiren yegane ve en üstün bir ritüel ve ilahi bir emirdir. Dini bir mesuliyettir, manevi bir vecibedir. Bunlar kesinlikle birbirine karıştırılmamalıdır.
Hatta namazlarımızda da aynen hipnozdaki trans derinliğinin artması gibi veya meditatif bir pozisyonda yine beyindeki alfa ritminin artması gibi namazda da en az onlar kadar veya onlardan daha derin bir trans modunu yakalamaya çalışırsak muhteşem olacaktır. İşte bunların talimlerini yapmış oluyor insan bir nevi. Namaz başlı başına muhteşem bir terapidir zaten. Ve bu bana farz olan bir emirdir. Başımın üstünde, kalbimin en derinliklerinde, ruhumda ve özümde en mualla yeri ve kıymeti vardır şüphesiz. İlk önce namaz, illa namaz, illa namaz, yani bir Müslüman olarak olmazsa olmazımız olmalıdır. Ankebut suresi 45. ayette kitaptan sana vahyedileni oku, namazı özenle kıl. Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülüklerden men eder. Allah'ı anmak her şeyden önemlidir. Allah yaptıklarınızı bilir diyorsa Rabbim, bunun üstüne kim bir şey söyleyebilir ki? Hazreti Ali ayağının aşil tendonuna en hassas yere saplanan bir oku ben namaza durayım da öyle çıkarın diyorsa, namazda insanın nasıl transa geçip derinleşebildiğini, ağrıyı ve acıyı duymayıp namazın hazzına varabildiğini, Rabbisiyle sohbet edebildiğini görüyoruz değil mi? Bütün sorun nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu metotları dini bir ritüel olarak görüp dinimizin karşısına konmuş, dinimizi bozmak için geliştirilmiş bir sorun olarak görmekten kaynaklanıyor. Ben bir bilim insanı olarak diyorum ki hiç korkmayın. Benim dinim çok sağlam ve her açıdan tam ve bütün. Hiçbir eksiği gediği de yok ve herhangi bir yamaya veya tamamlanmaya da ihtiyacı yok. Mükemmel bir din. Ben size dininizi tamamladım diyor Allah Resulü. Bu korkuları kafanızdan atın. Tedavi şekilleri kimi zaman psikoterapi olur, kimi zaman ilaç olur, kimi zaman hipnoz veya meditasyon olur, kimi zaman kulak vücut akupunkturu, kimi zaman EMDR olur. Kimi zaman Demartini metot, The Work metot veya kullandığımız bitkisel tababet, hacamat, sülük, psikolojik testler, spor vesaire vesaire. Her şey olabilir. Allah çeşit çeşit devalar yaratmış insan için. Gidip arayıp bulun diyor. Ben bunların hepsini birden kullanıyorum ve daha birçok tedavi metotlarını iç içe kullanıyorum ve muhteşem neticeler alıyorum. Kimin neye ihtiyacı varsa alet çantamdaki terapi araçlarının bir veya birkaçını birden kullanıyorum. Yıllardır pek çok alanda eğitimler aldım.
YouTube'da da anlattığım her konuyu da ilk önce branşım olan psikoloji bilimi açısından, daha sonra Uzak Doğu tababeti açısından, Risale-i Nurlar açısından, tasavvuf açısından ve Yüce Kitabım Kur'an'daki ayetler ve Efendimizin tıbbı nebevisi ve sünnet-i seniyesi açısından çok geniş bir perspektiften bakarak anlatmaya çalışıyorum. Bilim kıyamete kadar zaten Kur'an'ın anlattığı hakikatleri incelemeye, bulmaya ve keşfetmeye çalışıyor. Bilim Kur'an'ı her zaman doğruluyor ve doğrulamak zorunda. Sonuçta bütün ilimleri, bilimleri, bütün kainatı yaratan Allah'tır. Bilimle Kur'an hiçbir zaman ters düşmez, düşemez, düşmemiştir. Hiçbir zaman bilim ve Kur'an çelişmez. Evet, sevgili izleyicilerim, namazın terapötik boyutlarını da ayrıca bilimsel ve psikolojik açıdan detaylı bir şekilde incelenmesini de seri olarak vereceğim inşallah. Evet, şimdilik söyleyeceklerimi burada kesmek istiyorum. Bu konuya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.